Mirim hoş geldiniz. Gazanfer Nevizade'nin oğlu Kandemir Nevizade.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz Dülger Hocam.
Berhudar olduk efendim.
Şeref verdiniz efendim.
Siz Gazanfer Bey'in oğluymuşsunuz öyle mi?
Evet Mirim.
Gazanfer Beyciğimin mahdumlarıyla tanışmak bugüne kısmetmiş. <laughs> Sizi yıllarca aradım ama hiçbir iz bulamadım.
Hayat işte hocam. Ne zaman ne olacağı belli olmuyor.
Hey Gazanfer Beyciğim bey. Ben de onun bursuyla okudum. Bu, bu resmi ilk defa görüyorum.
Ee, resim değil, fotoğraf. Dülger Hocam, ee, isterseniz şöyle oturun, ee, kız kardeşlerim size Türk kahvesi ikram etsinler.
Buyurun efendim.
Teşekkür ederim.
Buyurun sizi şöyle köşeye.
Aa, Şehriban hanımefendi geldi sanırım. İzninle babacığım.
Bahadır, söylediğimiz, soracağımız her şeyi bulabilecek misin oğlum?
Ya abi bütün bilgileri ayırıyoruz şu anda çıkabilecek sorulara göre. Ama yani neler var neler bir görsen bu Nevizadeler neymiş abi ya?
Tamam, hayatımız sana bağlı ona göre.
Abi merak etme, elimden geleni yapacağım.
Hadi. Efendim tekrar hoş geldiniz.
Ya bu Nevizadelerin Beyoğlu'ndaki sokakla bir alakası var mıymış ya?
Bilmiyorum ki abi, belki de var. Bilmiyoruz ki, bir sürü şey var yani. Yani adamlar bizimkilere böyle sorular sorarsa ne diyecekler çok merak ediyorum.
Dur oğlum yazmış işte. Dülgerim yazmış buralara da.
İstanbul'un köklü ailelerinde bu hafta Nevizadelere konuğuz. Ve şu anda Nevizadelerin Beykoz'daki tarihi evindeyiz.
Ve her zamanki gibi pek kıymetli Dülger hocamız da bizimle beraber. Şimdi sözü kendisine bırakıyoruz.
Bu benim için ayrı bir heyecan. Gazanfer Bey'i de tanırdım. Ee, Kandemir Bey de çok zarif doğrusu.
Sağ olun Mirim.
Sizler ne kadar güzel çocuklarsınız. Ee, genetik tabii. <laughs> Dedeniz de dış görünüşe çok değer verirdi.
Ee, genetik olarak dedemizden bize kalan başka miraslar da var tabii ki. Misal çapkınlık. <laughs> Ee, aşk mektupları meşhur da o bakımdan.
Spor da severdi.
Kandemir Bey, Gazanfer Nevizade'nin en sevdiği spor hangisiydi acaba?
En sevdiği spor, dedemizin en sevdiği spor. Spor bir saniye. Spor.
Babam sporun her dalını severdi. Babamın en sevdiği spor.
Bize hep spor yapmayı öğütlerdi kendisi.
Madalyaları varmış efendim. Bağışlamış hatta.
Rahmetli dedem sporun her nevisiyle çok ilgiliydi.
Bahadır iki saattir spor diyorlar, duymuyor musun? Gerizekalı bir şey de.
Yani siz şimdi dedenizin en çok hangi sporu beğendiğini bilmiyor musunuz?
Spor dedemizin en sevdiği spor. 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 Gazanfer Bey'in güreş sevgisi, güreş.
Güreş, güreş.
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 Ata sporu, dede sporu.
Kendisi gerçek bir pehlivandı.
Ah pehlivan, ah pehlivan.
Hatta her sabah ata binerdi. Neydi o meşhur atın adı? Hay Allah, ihtiyarladık iyice.
Ata binerdi diyor.
At ne ya, at ne ya?
Ata bir dakika, bir sabahları ata biniyormuş. At, at.
Ee, babam at binerdi. Çok da iyi binerdi.
Hep bize hani küçükken anlatırdı. O meşhur atı mı soruyor babacığım?
Ee, dıgıdık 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 dıg. Rahmetli dedem bana çok iyi at taklidi yapmayı öğretmişti.
Ya neydi o atın adı? Ya nasıl bilmezsiniz?
At, at. At, Gazanfer Bey çok sevdiği atı Çelebi'nin tablosunu yaptı. Çelebi. Çelebi.
Çelebi.
Çelebi. Çelebi diyor. Çelebi'yi soruyor. Çelebi.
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 Tabii ya, tabii Çelebi. Ne attı o, ne attı?
Son anda yırttık.
Çelebi.
Kandemir Bey, e, bu ev daha önce babanıza aitti. Ondan önce de dedesi oturmuş sanıyorum. Bize bu evin hikayesini anlatır mısınız lütfen?
Bu evin, bu evin çok büyük anıları var bizde.
Evet, aslında pek anlatmayız ama.
Ee, ama ama şu an kameralar karşısındayız ve bence hikayemizi anlatabiliriz, değil mi?
Anlatalım madem. Eskiden burada ev mev yoktu. Buralar hep eskiden dutluktu.
Kurt inerdi, kurt.
Yok abi, ev yok, ev yok.
Abi bir dakika, şurada olması lazım. Nerede o ya? Bir dakika, bir dakika. Aa, Bir dakika.
Dur sakin.
Abi. Ev. Ev. Abi ev. Tamam, bu ev Hidivlere özel olarak yapılmıştır.
Hidiv, Kavalılara mensup, babadan oğula geçen bir ünvan. Hocam daha iyi bilir.
Bu evde dedemiz büyük, e, yani büyük dedemiz Hidiv olduğu için kendisine hediye olarak yaptırılmıştır.
Evet. Sadrazamlar hakkında Hidivi Evham denildiği gibi Mısır valileri için Hidivi Mısır da denilirdi tabii.
Rahat uyu Gazanfer Beyciğim. Torunların kendileri öyle bir açmışlar ki.
Ayrıca evimize çok yakın bir Hidiv kasrı da bulunmakta.
Ayrıca bin dokuz yüz yedi yılında Mısır'ın son Hıdivi Abbas Hilmi Paşa tarafından İtalyan mimar Delfo Seminati'ye yaptırılmıştır bu ev.
Yeterli bilgiyi aldık sanırım. Teşekkürler.
Olsun, biz yine de fazla bilgi göz çıkarmaz. Verelim, sen olmadı kesersin.
Kandemir Bey, Gazanfer Bey'in ilk eşi Mısırlıydı galiba, değil mi?
Ee, evet, Mısırlıydı. Fatima. Fatima.
Mısırlı Fatima Hanım bin dokuz yüz altmış bir yılında patladı. Yani Hakk'ın rahmetine kavuştu.
Gazanfer Bey'in dedesi de Sarayda terziydi.
Recai Efendi, kendisi ikinci. Mahmut döneminde kılık kıyafeti değiştiren tarzın sahibidir.
Evet, bugünkü bu güzel tarzımızı da Recai Efendi'ye borçluyuz.
Peki bu Nevizade soyadını nereden almış kendisi?
Meyhanede içerken.
Ben acılandım yine Bahadır ya. E gideyim ben bu Dülger'imin buzdolabına bakayım bir ya.
Ya Tuncer saçmalama, dur şurada ya.
Ya ufak bir kayıntı yapacağım oğlum, bir şey yok.
Ya Tuncer karıştırma çok bari oraları. Tuncer.
Çok teşekkür ediyoruz bu köklü aileyi tanıma fırsatını sağladığınız için.
Efendim, e, babamızın hatırasına sahip çıktığınız için biz teşekkür ederiz.
Kandemir Bey, en son babanızın bir de İstanbul'un yemek kültürüyle kopmaz bir bağı vardı. Biraz onu anlatır mısınız?
Ee, yemek, yemek onun için zaten başlı başına bir kültürdü, değil mi babacığım?
Çok severdi babam yemeği.
Elbette. Dedem e, çatalının solunda, bıçağını sağında yemek yerdi.
Kendisi tam bir porselen düşkünüydü.
Abi oyalayın, bulmaya çalışıyorum, oyalayın.
Hı hı, hı hı.
Ee, efendim, dilerseniz geçelim yemeğimizi yiyelim acıktıysanız.
Oh ne ala bir fikir. İsterseniz e, Şehriban Hanımefendinin böreklerinden tadımlayalım.
Ee, efendim ben e, dünürleri oluyorum. Börek yaptık size e, ahiretliyim Fatma ile beraber. Hemen ikram edeceğiz size.
Başka gel.
Yemek. Restoran. Yemek falan yok abi, yemek Tuncer. Oh! Abi şuna bir baksana sen de, yarısına bak şunların ya, dur geliyorum. Ya Tuncer ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun ya?
Oğlum bitmedi mi yayın ya? Sucuk çizmesi şimdi, dur.
Abi soruyorlar bana, Gazanfer Nevizade'nin yemek kültürünü soruyorlar. Bulamıyorum. Sen de bak şuna Tuncer, ne olur ya.
Dur dur. Şunu bir yakayım.
Tuncer abi sen de bak şuna. Ana ya.
Aa, Allah! Allah! Dur lan!
Ya sucuk.
Hmm. Börekler de şahaneymiş. E, kaldığımız yerden devam etsek?
Nerede kalmıştık?
Yemek kültürü diyorduk.
Ay, yemek. Babam çok severdi yemeği, evet.
Bahadır diye bir aşçımız varmış, Bahadır.
Üstad en çok hangi yemekleri severmiş?
Yanık sucuk.
Yanıyor, evet yanıyor.
Ya, yandı sucuk, sucuk iyi ya, yanık sucuk.
Sucuk, yandı sucuk.
Tava tava.
Aa tava tava, sucuk tava. Dedem en çok sucuk tavayı severdi.
Tuncer susu, susuz olmaz Tuncer.
Su, susuz olmaz.
Sulu sucuk, sucuklu su.
Su çok önemli.
Tabii tabii su başlıca içeceğimiz.
Canım başka hangi yemekleri severdi sucuk dışında?
Su. Aa! O, oğlum vodka mı ne o? Vodka mı döktün lan su yerine? Ne bileyim ben ne döktüm?
Vodka sucuk.
Tabii e, dönemin şartlarında çok iyi gider hepsi bir arada.
Yanık sucuk, su, vodka. Enteresan bir karışım bu.
Ee, son sözlerinizi rica etsek.
Tuncer, Tuncer Allah belanı versin Tuncer ya. Allah belanı versin Tuncer.
Allah belanı versin.
Ee, dedemizin gerçekten en sık söylediği laflardan bir tanesiydi. Bunun bir tane geveze uşağı varmış Tuncer Bey efendiler. Ona böyle Allah belanı versin Tuncer dermiş sürekli.
Ya ya. Hatta şöyle derdi.
Allah belanı versin Bahadır, Allah belanı versin Tuncer.
Alem adamdı.
Kestik, çok teşekkürler.
Ne yapıyorsunuz lan orada, Allah belanızı versin.
Alo abi. Abi Tuncer mutfağı yaktı ya. Bittik abi ya. İçine ettik mutfağı ya.
Çözeceğim, çözeceğim, dur ya.
Abi gitti ya. Gitti Nevizadeler bitti gitti. Bütün belgeler yandı ya.
Ya yanacakla öleceğin önüne geçilmez Bahadır, dur. Söndüreceğim ya, söndüreceğim. Bir şekilde söndüreceğim ben bunu ya. Suyu döktük olmadı, dur.
Ne olmuş, ne olmuş?
Evi yakmış salaklar sucuk pişirirken.
Çok memnun oldum. Sizinle bir ara benim arşivimdeki aile belgelerinizi paylaşmak isterim.
İnşallah Mirim, inşallah.
Ah, az kalsın unutuyordum. Ee, babanız her sene musiki geceleri yapardı. Ailece katılır, eş dost sahneye çıkartırdı gazinoda.
Ya bilmez miyim, bilmez miyim?
Ee, bu e, Nevizade geceleri artık yapılmıyor zannederim.
Her şey için çok teşekkür ederiz. Hocam çıkıyoruz biz.
Teşekkürler, sağ olun, sağ olun.
Pardon, aslında benim de bir sorum olacaktı bu güzide aileyle ilgili.
Ne yapıyorsunuz siz?
Ee, bu güzide İstanbul ailesinin kızlarının pavyonda şarkı söylüyor olmasının da bir açıklaması vardır elbette, değil mi? Vardır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İki yaka, iki kıta, İstanbul, yedi tepe, tepe tepe. İstanbul, içi beni, dışı seni. Ulan İstanbul, sen mi büyük, ben mi büyük?